Magazincilere yakalandınız.
Evet. Evet.
Çekmeyin beni.
Ay. <laughs> Ay.
Kumsal, tanıdın mı onu? Dizi oyuncusu, tanımadın mı? Müzeyyen Senar.
Ay ben size. Ay.
Kim?
Elis.
Elisa gelmez ki dışarı.
Elisa diye Elisa.
Elis, dışarı çıkacak mı? Bak istemiyor.
Ah, ah diye hemen kaçtı bile. Elis. Elis seni çağırıyorlar biliyor musun? Elisa diyor ona.
Tut anne tut.
Senin adın Elisa mı? Elisa diyor.
Basma anne basma, sülük vardı orada anne.
Ona basmadım ki. Ah, basmam. Hayvana basar mıyım?
Çok üşüdüm.
Senin adın Elisa mı adın? Elisa diyorlar sana.